Karıştırıyor gibi.
Orada yapıyor, sahip olur.
Şu tabağı.
Elinden öyle yap amca.
Allah yardımcılar olsun.
Şöyle kameranın önüne doğru yavaş yavaş. Heh.
Erik değilse dışarı.
Kimin alacak, gelin alacak olacak.
Hem ailece çıkmış olursunuz.
Böyle daha iyi yani, bir güzel şöyle fotoğraf var.
Al öyle fotoğraf. Tamam. Şimdi o öyle sırayla gelin. Siz buyurun.
O zaman.
Bir şey olmaz, alırız ya.
Yok, alından nasıl?
Köyde.
Ee, geçen bahsetmiştim, siz de vardınız herhalde.
Ben görmedim ki bak.
Amarat belgeseliyle konuşmuştuk ya şehre giderken.
Ben arabayla da giderken, giderken siz miydiniz?
Ha, taksiyle çektiğin amca bu değil miydi?
He he he.
Ee, Renault'un
Ama ben görmedim işte gelmedim.
şuraya, Vişne'nin oraya var da azıcık daha alak senin görüntüye.
Ne?
Vişne eşkimsi olmaz değil mi?
Yok güzel, hoşafı da güzel oluyor. Kayseri'den karıştırıyor.
Şeker katarsan çok güzel oluyor.
Vişne. Vişne işte.